Hadis-i şeriflerden anlıyoruz ki ayıpları örten, gizleyen insanların da yarın ahirette ayıpları gizlenecek, onlar mahcup olmayacak. Şöyle ki sen kusur örtücü olunca, eksik örtücü olunca senin de yarın ahirette mahcup edilmeyeceğine dair hadis-i şerif şöyledir. La yesturu abdun abden fid dünya illa seterallahu yevmen fil kıyame. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse, tabi burada işlenen ayıplar ve suçlar ikiye ayrılır. Bu ayıp veya bu suç, bu yanlış sadece kişinin şahsını ilgilendiren bir yanlış mı? Yoksa bu ayıp ve yanlış toplumu ilgilendiren, toplumu ifsad eden, zarar veren bir yanlış mı? Şayet bu ayıp ve yanlış kişinin kendisini alakadar eden bir ayıp ve yanlış, bir eksik, noksansa bu hadis-i şerif geçerli. Şayet bu yanlış insanları ifsad eden, toplumu ifsad eden, insanlara zarar veren, toplumsal bir günaha ve günaha yol açmaya sebep olan bir şeyse o zaman işler değişiktir. O zaman ifşa edilir ve insanlara bu söylenir. Fakat kişisel bir olay, kişiyle alakalı bir olay olabilir. Bir anına denk gelmişsindir, bir yanlışına denk gelmişsin, bir yanlış sözüne denk gelmişsin. Sadece sen vakıf olmuşsundur. Birisi vakıf olmuştur, sana söylemiştir. Orada Resul-i Ekrem Aleyhisselam buyuruyor, kim bir Müslümanın ayıbını örterse yarın ahirette de Allah Celle Celaluhu onun ayıbını örter buyuruluyor. Ayıp örtücü olmak. Demek ki İbrahim Aleyhisselam'ın yarın ahirette Ya Rabbi beni mahcup etme, ayıplarımı ortaya çıkarma diye tevazu olarak yapmış olduğu bu duanın bizim için karşılığı alabileceğimiz ahiretteki durumu mahcup etme kimseyi, sen de mahcup olma. Şahsi olanlar, şahsi eksikler ve noksanlar ifşa edilmez, söylenmez, yayılmaz. Sadece ne olur? Lisanı hal ile ona söylenir veya birisine söylettirilir. O hatadan dönmesine sağlanır, bir nasihat edilir. Bundan daha fazla ifşa etmek uygun olmaz. Yine farklı bir hadis-i şerif. Kim arkadaşının ayıbını örterse, şimdi burada arkadaş kavramı geçti. Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter. Hemen hadis-i şerifin devamında kim kardeşinin ayıbını açığa vurursa Allah da onun ayıbını yarın mutlaka açığa vurur. Şimdi daha önceki hadis-i şerifte kim bir Müslümanın hatasını açığa vurur, ayıbını açığa vurursa demişti. Bu hadis-i şerifte de kim bir arkadaşının ayıp ve kusurunu gizlemezse demişti. Niçin böyle buyuruldu bu hadis-i şerifte? Zira çoğu zaman arkadaşlıklar ve ortaklıklar bittiği zaman da genelde insanlar artık birbirlerinin ayıplarını, kusurlarını söylemeye başlıyorlar.
Ortak oldu, anlaşamadı, ayrıldı. Evlendi, anlaşamadı, ayrıldı. Bir iş yaptı, anlaşamadı, ayrıldı. Arkadaştı. Baştan her şey çok güzel gidiyordu. Sonra anlaşamadılar, ayrıldılar. Ama bu arada tabii birbirlerinin birçok sırlarına da vakıf oldular. Hallerine vakıf oldular. Ayrılan insanların bundan sonra yapmış olduğu işlerden bir tanesi şöyleydi, böyleydi, şöyle eksikti, böyle eksikti. Ya olabilir. Adam hayatında sana güvendiği için yatak odası mesabesinde olan sırlarını sana beyan etmiş, söylemiş olabilir. Bu sırdır artık. Bunu söylemek uygun olmaz. Ara bozulunca, hatta bunun farklı bir hadis-i şerifte insanlar ayrıldıktan sonra o arkadaşının sırlarını ifşa etmek, eksik ve noksanlarını ifşa etmenin bir münafıklık alameti olduğu beyan ediliyor. Neden? Ya bir Müslümanın diğer Müslümanın sırları kalmayacak mı? Beraberdiniz, ortaktınız, farklı bir iş yapıyordunuz. Sonradan işler değişti. Olabilir. Olabilir. Allah'a havale et. O arkadaşının ona yakın olduğu için, güvendiği için sana teslim ettiği sırları, hayatındaki bazı şeyleri sen dışarıda söyleme. Neden? Artık onu söylemek uygun olmaz. Kusursuz insan yok. En iyi insan kusuru az olan insandır. Kusursuz arkadaş yok. Kusursuz eş yok. Kusursuz hanım yok. Kusursuz ev reisi yok. Kusursuz patron yok. Kusursuz işçi yok. Peki en iyi arkadaş hangisi? En az kusurlu olan. Biz sadece bu kusursuz insanlar içerisinde en az kusurlu olanları bulmaya çalışacağız. Onlarla diyalogumuzu sürdüreceğiz. Kıymetli cemaat-i Müslümin, her insan zaaflarının esiridir. Herkesin zaafı vardır. Sende bir şeye karşı zafiyet vardır. Bende ayrı bir şeye karşı zafiyet vardır. Diğerinde ayrı bir şeye karşı zafiyet vardır. Bütün zafiyetlerimizi Mevla biliyor. Her insanın bir zafiyeti var. Biri hakkında karar verirken dikkatli ol. Biri hakkında konuşurken dikkatli ol. Neden? Onun o alanda zafiyeti vardır. Eleştirirsin ama senin farklı bir alanda zafiyetin vardır. Allah seni o zafiyetin ile test eder. Bu adamın bunu nasıl yapmış, nasıl bu hale gelmiş, nasıl iflas etmiş, nasıl bu harama düşmüş, nasıl bu falan yanlış yere gitmiş diye çok rahat konuşmuş olduğun mevzu var ya. O mevzuda sen daha imtihan olunmadın. Bakalım senin bu manadaki imtihanın nasıl geçecek? Senin bu manadaki hikayen daha bitmedi. Henüz böyle bir imtihana maruz kalmadın. O arkadaşının maruz kaldığı imtihana sen henüz maruz kalmadın. Henüz daha senin kaliten sınanmadı.
Belki de bu meselede hiç sınanmayacaksın, belki de sınanacaksın. Dur bakalım. Bu adam testi kaybetti. Bu adam testi bilemedi. Bu adam işte nefsinin arzularına düştü. Efendim bütün topluma da şöyle oldu, rezil oldu, kepaze oldu, kendi itibarı falan filan. Eyvallah, tamam oldu. Belki de o adam öyle bir tövbe etti ki. Belki de o adam öyle bir tövbe etti ki. Bazı tövbeler vardır, o beldeye yeter. Bazı dönüşler vardır, o beldeye yeter. Bazı dönüşler vardır, binleri, on binleri peşinde getirir. Bilemeyiz ki. Evet, düşmüş olabilir, eksi noksan olabilir. Peki, sağlam gördüğün bir meselede senin de farklı alanda bir zafiyetin vardır. O zaman ne olacak? Karar verirken dikkatli olmak lazım. Geçen hafta hadis-i şeriflerde, geçen haftaki sohbetlerimize beyan etmiştik. Ne demiştik? Birisinin düştüğünü, birisinin imtihan olduğunu, birisinin zararda olduğunu, birisinin itibarının gittiğini, birisinin ailesiyle sıkıntısının olduğunu, birisinin işiyle sıkıntısı olduğunu, birisinin iflasta olduğunu gördüğümüz zaman da ne diyeceğiz? Ya Rabbi, ey Rabbim, onu imtihan ettiğin şeyde bana güzellik veren, sağlık, sıhhat, afiyet veren Rabbim sana şükürler olsun. Onu imtihan ettiğin şeyde beni koruyan, beni muhafaza eden Allah'ım sana şükürler olsun demekle hem konuşmamış oluyorsun, hem de kendini garantiye almış oluyorsun, hem de Ya Rabbi vermiş olduğun nimetlerin farkındayım ortaya koymuş oluyorsun. Ama bir insan kardeşinin ayıbından bahsederse, dostunun ayıbından bahsederse, insanların ayıplarını konuşursa, eksik noksanlarını konuşursa, bu eksik noksanlardan bazısı an itibariyle ona gelmiş olabilir, bazı doğuştan olmuş olabilir. O zaman çok kötü. Neden? Günahkarın da sahibi Allah'tır. İtibarı gidenin de sahibi Allah'tır. O da Allah'ın bir kuludur. Sahibi Allah olan kişi hakkında çok dikkatli konuşmak lazım. Çünkü sen de sınanabilirsin. Onun sahibi Allah'tır. Kötü yola düşenin de sahibi Allah'tır. İflas edenin de sahibi Allah'tır. Hiç beklemediğin yanlış bir hareketi yapanın da sahibi Allah'tır. Sahibi Mevla'dır. Ve biz Allah'ın onun hakkında takdir etmiş olduğu şey hakkında sadece dua ederiz. Ya Rabbi onu kayır, Ya Rabbi onu muhafaza et deriz ve onun durumuna bakarak az önce beyan ettiğim gibi Ya Rabbi bana afiyet verdin farkındayım deriz. Evet. Demek ki ahirette mahcup olmamak için başkalarını da mahcup etmemek gerekiyor. Ecdat bunu ne kadar güzel yapardı. Sahabe-i kiram bunu ne kadar güzel yapardı. Zamanın birinde Ahmet Efendi diye birisi vardı, meşhur.
İlim irfan sahibi birisi. <clears throat> Onun alışveriş yapmış olduğu dükkana bir adam dadanmıştı. Dükkan sahibine şunu diyordu. Beni Ahmet Efendi gönderdi. Bal istiyor. Hesaba yazacak mısınız? Adam şimdi dükkan sahibi Ahmet Efendi deyince tabii diyor, buyur al balı. Aradan bir hafta geçiyor. Yine geliyor. Beni Ahmet Efendi gönderdi. Size selamı var. Bal istedi, deftere yaz. İyi tamam, al. Bir gün Ahmet Efendi balcıdayken aynı adam tekrardan gelir. Ahmet Efendi ile dükkan sahibi arkada konuşurken adam gelir. Der ki Ahmet Efendi'nin selamı var. Bal istiyor. Dükkan sahibi olayı anlar. Efendim der, müdahale edeyim mi? Haddini bildireyim mi? Ahmet Efendi der ki, yaptığı edepsizce ama insanı utandırmak bize yakışmaz. Sen ne istiyorsa ver, benim hesabıma yaz, ben öderim. Ama efendim dedi, şimdi buna müdahale etmiyoruz da bu tekrardan gelirse ne yapacağız? Değil mi? Tekrardan gelirse ne olacak? İncelik. İncelik arkadaşlar. Günümüz insanının nezaketi, letafeti, affetmeyi, yanlışı bile söylemek noktasındaki düşünceyi tamamen yok ettiği bir zaman dilimindeyiz. Her şey düz. Her şey düz. Efendim, bir dahaki sefer gelip sizin adınızı verip tekrardan bal isterse ne yapayım? Dedi ki ona de ki Ahmet Efendi'ye layık balımız yok. Kendisine hürmetlerimizi sunarız ama maalesef ona layık bir balımız yok. Böyle dersen ayağını buradan keser, bir daha da gelmez. İnceliği görüyor musunuz? Şimdi günümüzde dilenci geliyor. Allah versin. Sizde zaten olmaz öyle bir şeyler. Nereden çıktı bunlar? Niye para topluyor bunlar? Şöyle oldu bunlar. Çok dikkatli olmak lazım. Bakınız, insanı mahcup etmeme noktasında ne kadar önemli bir hassasiyet gerekiyor. İşte İbrahim Aleyhisselam da bunu diyordu. Ya Rabbi, yarın ahirette beni mahcup eyleme. Ama onun şartlarından birisi amelimiz düzgün olacak. İkincisi de geride beyan ettiğimiz üzere insan kimseyi mahcup etmeyecek, mahcup etmemeye çalışacak. Mevla bu hususta cümlemize muvaffakiyetler ihsan eylesin.